Kaç takım ülkesini, devletini hedef almış, bir terör örgütü tarafından saldırıya uğramış, kumpas yaşamıştır? Hem de en parlak döneminde, sportif açıdan ve finansal açıdan kat ve kat rakiplerin önündeyken. Dünyada kaç takımın otobüsüne silahlı saldırı yapılmıştır? Hala faili meçhuldür. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ayıbıdır bu. Er ya da geç bu ortaya çıkacak. Her şeyin çıktığı gibi. Belki hayatta bile değil bu insanlar. Bu son cümlemi de not edin. Kafanızın bir yerine. Hala faili meçhul. TFF'ye çok korkunç bir saldırı oluyor. Allah korusun bir daha hiçbir yere olmasın, kimseye olmasın. Ertesi gün yakalanıyor. Ertesi gün yakalanıyor. Doğrusu da budur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kudretli bir devlettir. Ve bir maç uğruna, futbol uğruna devletimizi bile zaafa uğratmayı göze alabiliyoruz. Sistem. Bu yetmiyormuş gibi o olayı takip eden hafta bize zorla maç oynatıldı. Burada var bazı yöneticilerimiz, o zaman yönetimde olan. Yabancı oyuncuların travma yaşadığı, Türkiye'den ayrılmak istediği, belki 40 kişinin hayatına mal olacak, iyi ki başarılı olmamış bir olaydan sonra hafta sonu bizim maç oynanmamız istendi. Ve bunların hepsi 9 sene içinde oldu sevgili Fenerbahçeliler. Hangi camia bu travmayı kaldırabilir? Ve bitmedi, hala devam ediyor. 2011'den beri doyamadılar bizi yemeye. Şimdi sizlerin, bizlerin oturup bir düşünmesi lazım. Nereye kadar? Demek ki biz sistemin parçası değiliz. Bu sadece futbolla anlatılacak bir şey değildir. Faili meçhul bulunmuyorsa, bize saldıran terör, ülkemize saldıran terör örgütüne karşı tek savaşan Fenerbahçe ise, Fenerbahçe'nin mağdur edildiği, haksızlığa uğradığı, maddi manevi çektiklerine hiçbir devlet, hükümet, siyaset biz bunu nasıl gidereceğiz demiyorsa bunlar da işin içindedir.
Niye bunu diyorum? Hatırlayın, 3 Temmuz'dan bir hafta sonra, bilemediniz 2 hafta sonra Deniz Feneri davası vardı. Gizlilik geldi. Bir tane haber sızdı mı o davayla ilgili? Sanki toplum açısından çok daha önemli bir davaymış gibi her şey kapatıldı. Topluma nefret tohumları döken, gizlilik olmasına rağmen 3 Temmuz davasını sayfa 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 bütün ifadeleri, konuşmaları, televizyonlara, gazetelere yayınlanmadı mı? Gizlilik şey yok muydu orada? Gizlilik kararı yok muydu bizim daha? O da vardı. Utanmadılar, başkanımızın fotoğrafını bastılar. Şimdi ben başkanınız olarak bütün bunu büyük resimine bakmak zorundayım. Artık biz figüran mı olacağız? Bir saniye lütfen. Yoksa uzun vadeli çıkarlarımızı muhafaza etmek, korumak, müdafaa etmek adına, bu ülkenin futbolunu temizleme adına bugünlerden feragat mı edeceğiz? Bunun kararını vermek zorundayız. Biz bunun kararını bu küçük grup, 50 bine yakın kongresi olan, milyonlarca taraftarı olan bir camianın bu küçük grupla karar veremeyiz. Ama sizlerin huzurunuzda bunu masaya koymak istiyorum. Ben her şeyi kendi başkanlığımı feda etmeye hazırım. Niye? Niye? Çünkü yolumuzda iki tane yol var. Önümüzde iki tane yol var. Ligden çekilme filan saçma sapan şeyler. Öyle bir şey yok. Amatör kümeden Fenerbahçe'yi başlıyor. Herhangi bir kulüp ligden çekildi mi amatör kümeden başlıyor. Öyle bir şey yok. Sakın aklının ucuna getirmeyin.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.